Merhaba, ben öğretim görevlisi Zuhal Özgenç Pek. Marmara Üniversitesi Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörüyüm. Şimdi kendimi sizlere betimleyeceğim. Uzun, dalgalı, gür, siyah saçlarım var. Kahverengi gözlerim var. Esmere yakın bir ten rengim var. Üzerimde şu an lacivert çizgili bir ceket ve içinde de gri bir bluz bulunmakta. Ve şu anda odamda oturuyorum. Masamın üzerinde hemen yanımda bir kahve bardağım, bilgisayarım, klavyem ve Atatürk'ün resmi var. Öncelikli olarak bu güzel organizasyonda bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Engelsiz Kariyer Zirvesi'nde erişilebilirlik temasının ele alınması, her bağlamda erişilebilirliğin ele alınıyor olması çok önemli. Bu nedenle engelsizkariyer.com'un bir diğer güzel etkinliğinde de bulunmak benim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Benim bugün burada söylemek istediğim bir iki önemli konu var erişilebilirlik bakımından. Malum eğitim için öğrenci gelirken öncelikli olarak mekanlarına girebilmesi için fiziki erişilebilirliğin sağlanması gerekli. Bu zaten kanunen zorunlu olan bir şey ve önemsediğiniz zaman, hak temelli eğitimi de göz önünde bulundurduğunuz zaman zaten gerçekleştiriyorsunuz. Diğer bir konu ise eğitim erişilebilirliği. Ve üniversitede eğitim erişilebilirliği sağlanarak gelen öğrencilerin eğitimlerini sorunsuz bir şekilde, eşit ve engelsiz bir şekilde almaları, eğitimlerini de son derece kolay bir şekilde sorunsuz gerçekleştirmelerini de sağlayan bir ortam oluşturuyor ve başarılı sonuçlar elde ediliyor. Bu öğrencilerimiz üniversitede okuduklarından dolayı aslında gidecekleri yer istihdam. Yani istihdama gitmeden önce toplumun genel kanaati bağlamında duysal ve bedensel kısıtlılıkları olan kişilerin okuyamayacağı ya da çalışamayacağı gibi kanıların çürütüldüğü bir yer aslında. <clears throat> Bunu çürütürken bu başarılı neticeleri gördüğümüzde ortaya şöyle bir şey çıkıyor.
Kişilerin kısıtlılıklarına odaklanılmadığı vakit potansiyelleri göz önünde bulundurulduğunda yüksek potansiyel ile nitelikli ve topluma faydalı insanların yetişmiş oldukları görülüyor. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Yani o genel bir kanaat, şu an artık bunlar değişiyor, bunlar yüz güldürücü şeyler ama hala bir yerlerde bir sağlamcılık konusunu bulunuyor ve bundan bir türlü kurtulamıyoruz. Böyle bir takım ön yargılar oluşuyor. Aslında eğitimde bu ön yargıların kalkmasının iki önemli sebebi var. Birincisi bunun mevzuat ile sağlamlaştırılmış olması. 5378 sayılı yasada eğitim ile ilgili yasa gereği, konu gereği YÖK'ün Engelsiz Öğrenciler Danışma ve Koordinasyon Yönetmeliği ile öğrencinin üniversiteye geldiğinde eğitim erişilebilirliği ile eğitimini alması aslında garantileniyor. Her üniversitenin yükümlülüğü ve her üniversite kendi imkanlarını kullanarak öğrenciye bunu sağlamakta. Bunlar nedir? Bireysel eğitim programları olabilir. Sınav uyarlamaları, akademik uyarlamalar olabilir. Yani aslında elbiseyi kişinin üzerine dikmek gibi bir konudur bu. Demek ki ne? Eğer söz konusu olan eğitimse o eğitimi o kişiye göre planlayıp yapabiliyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz ve başarıyla gerçekleştiriyorsunuz ve öğrenciler çok aktif oluyor. İkinci bir konu ise destek teknolojiler. Destek teknolojiler kişilerin işlerini kolaylaştıracak, yaşam kalitelerini yukarıya çıkartacak olan ya da işte eğitimde ise eğitimini kolaylaştıracak ve akabinde eğitimde kullandığı bu destek teknolojileri istihdamda da kullanabildiği vakit gerçek potansiyelleri ile topluma faydalı ve katkı sağlayan bireyler olarak yer alabilecekler anlamına gelebiliyor. Peki nedir bu destek teknolojiler? Şimdi kafamızda hemen bir toparlayalım. Aslında çok fazla çeşitliliği olan birçok ürün var ama burada en temel olanlardan ve bazılarınızın da bunu bildiğini biliyorum ama yine de tekrar etmekte fayda var. Öğrenci özellikle görme engelli öğrenciler için çok fazla imkan var destek teknoloji anlamında. Mesela öğrenci üniversiteye girdiği an itibariyle kitaplarının taranıp, tabii ki her üniversitede olması gereken bir birim de kütüphanelerinde erişilebilirlik biriminin olması lazım. Bu kitaplar Tarayıcı programlar ile taranır. Öğrencinin bilgisayarına verilir. Öğrencinin eğer bilgisayar almak gibi bir imkanı yoksa üniversite bunu sağlar. Taranmış olan bu kitaplar sesli ekran okuyucuları ile öğrenciye okunur. Öğrenci bunu bu şekilde okur. Bunlar nedir? Mesela hepinizin bildiği JAWS for Windows ya da NVDA sesli ekran okuyucuları bulunur. Öğrenci kitabını bilgisayarında taşır ve okur. Aslında şu anda biz de bunları yaşamıyor muyuz? Şu anda uzaktan her şeyi gerçekleştirdiğimiz anda dijital kitaplarla, dijital ortamlarda birçok şeyimizi halledebiliyoruz. Yani aslında burada uyumlandırdık. Yani o mevcut ortama göre biz de kendimi uyumlandırdıysak eğer, engeli olan, özel gereksinimi olan kişiler için de her şeyi uyumlandırabiliriz. Ve destek teknolojiler burada çok önemli bir rol alıyor. İşte biraz evvel de bahsettiğim gibi öğrencinin kitabını okuyabilmesi bir kere bu programlar sayesinde gerçekleşebilir. Başka neler var? Braille yazıcılar var. Kişi isterse notlarını Braille'e de dökebilir. Artık bu kadar gelişmiş destek teknolojiler varken Braille'i bile artık çok fazla tercih etmiyor olabildiklerini de görebiliyoruz. Ama bazı konularda efendim nedir mesela bazı notları masaların üstünde alıp görmeleri gerekiyorsa bir toplantı esnasında örneğin ya da dil öğrenirken o kelimelerin nasıl yazılacağını öğrenebilmek için Braille'e çok ihtiyaç oluyor. Ya da görme engelliler nota ve yazma programı var mesela. Onu kullandıkları zaman notalar dökülebiliyor. Öğrenci şarkısını söylerken, enstrümanını çalarken Braille notalara dokunarak okuyabiliyor. Bunun yanı sıra örneğin neler var? Kabartma ekran okuyucuları var. Kişi kabartma klavye üzerinden yazısını yazabilir ya da ekrandakini okuyabilir. Öğrencimiz kütüphaneye girdiği zaman acaba kitap açıp okuyamaz mı? Görme engelli bir öğrenci gayet rahat açıp kitabını açıp okuyabilir. Kitabı açar, üzerine bunun okuyucusunu koyar. Bir tablet gibi bir şey düşünün. Üzerine koyduğu zaman orada paragrafta ne yazılıyorsa, sayfada ne yazılıyorsa bunları okuyabilir. Demek ki orada bir anda kişinin durumunu eşitledik. Neyle? Kullandığımız cihaz ile. Peki az görenler için neler yapabiliriz? Az gören öğrenci acaba sınıfın arka tarafında oturamaz mı? Oturabilir. Neden? Çünkü tarayıcı ile tahtayı görebilirse eğer, büyüteç ile, özür diliyorum, büyüteç ile görebiliyorsa tahtayı görebilir. Hocasını görebilir. Sunumu görebilir. Ekranına, bilgisayarına kontak halinde bağlarsa karşısında, tahtasında, sunumda her ne varsa bütün bunları anında bilgisayarın üzerinden görebilir.
Bu sağlanan destek teknolojilerle mesela bir görme engelli öğrenci sesli ekran okuyucuyla bilgisayarına Word dosyası olarak sorularını verdiğiniz zaman sınavını yapabilir. Bazı görme engeli olan öğrencilerimiz ek süre ihtiyacı bile hissetmeyebiliyorlar. Çünkü kendi önlerine bilgisayar üzerinde geldiği vakit hemen, hemen soruyu okuyabiliyorlar. Yazıcıya ve okuyucuya ayırdıkları vakit bir kere kendilerine ayrılmış oluyor. Cevaplarını hemen verebiliyorlar. Dolayısıyla bir anda destek teknoloji ile yaşam kalitesi o eksik olan açık kapanarak rahat bir şekilde sınavlarını alabiliyorlar. Peki görme engeli olan öğrenciler Arap harfleri olduğu için Osmanlı Türkçesi alamaz ve muaf olmaları gerekir diye düşünüyor olabilirsiniz, değil mi? Fakat öyle bir şey yok. NVDA sesli ekran okuyucusu ile yine görme engeli olan bir arkadaşımızın Ali Öztürk'ün Braille transkripsiyonlarını sağlaması ile bu sorun çözülmüş oldu ve şu anda bizim üniversitemizde de artık Marmara Üniversitesi'nin kataloğunda bulabileceğiniz o görme engelliler için Osmanlı Türkçesi okumak için bir ders materyali var ve destek teknolojiyi de bunları okuyabilir. Yani gördüğünüz üzere görme engeli olan öğrenci için bu gibi kolaylıklar var. İşitme engelliler için FM indüksiyon döngüleri ya da kendi cihazlarına uyumlu olarak portatif kullanabilecekleri yine indüksiyon döngüsünü sağlayacak olan cihazlar var. Ya da bedensel engeli olan kişilerin kendi bedenlerine uygun olarak uyumlandırılabilecek bilgisayarda her şeyi çalışabilirler. Görme engelliler Word, PowerPoint vesaire bütün bu programları kullanabilirler. Demek ki eğitimde kullandıkları bütün bu imkanları istihdamda da kullanabilirler. Fakat maalesef ki çağımızdaki çok hızlı iş yapma düşüncesi dolayısıyla kişilerin çok yetkin olamayacağı, vakit kaybedilebileceği gibi daha birçok konu dolayısıyla kişiler istihdam edilmekten çekinilebiliyor. Kota sistemi var. Evet, kota sistemi ile özel sektörde ya da devlet sektöründe yer alabiliyorlar ama bu kişiler üniversitelerde aldıkları gerçek nitelikleri ile mi iş yapıyorlar? Bir kere her şeyden önce kişilerin potansiyellerini kullanabilmeleri için onlara destek teknolojilerinin sağlanması iş ortamında gerekli. Bir kere şöyle bir şey olması lazım. Kişiler iş ortamını kurarken ya da iş düzenlerini kurarken erişilebilirliği düşünmeleri lazım. Bilişim erişilebilirliği bir kere öncelikle birinci konu. Muhakkak bunu yapmaları lazım. Evet, destek teknolojileri sağlamak çok pahalı. Bu kadar parayı harcamaktansa Engel olmayan birisini istihdam ederim diye düşünüyor olabilirler. Ama peki o kişinin gerçek potansiyelinin yadsıdığını ve kaybettiğini acaba işveren biliyor mu? Dolayısıyla bütün bunları düşünmek lazım. Bu kişilerin ne kadar faydalı olabileceği, yönetim kadrolarında bulundukları zaman neler yapabileceklerini düşünmek lazım. İnsana yatırım demektir aslında iş dünyası ve eğer bir insanı yetiştiriyorsanız belli bir maliyeti de elbette ki olacaktır. Bundan kaçınmamak gerekir. Ama tabii ki teşviklerin de olması gerekir. Böyle bir şeyde kişilerin teşvikinin olabilmesi için biraz evvel de konuşmamın öncesinde, konuşmamda ilk başladığımda iki önemli konu vardı demiştim. Mevzuatla sağlamlaştırmak. Bir kere mevzuat ile bazı şeyleri zorunlu hale getirmek lazım. Engeli olan bireylere iş verilme önceliği ne sağlayan iş hukukunda maddeler olsa bile kişilere destek teknoloji sağlamak konusunda da bir takım garantilerin verilmesi, işverenin bu konuda desteklenmesi, kamu kuruluşunun bu konuda desteklenmesi de gerekiyor. Bunun için daha geliştirici sosyal politikaların da olması gerekiyor. Üniversite bireyin istihdamda ne kadar potansiyeli yüksek bir şekilde çalışabileceği konusunda rüştünü ispat ettiği bir yerdir. Çok fazla mezun veriyoruz, çok mezunumuz var ve bu kişilerin gerçekten donanımlarının kullanılması ülke için bir kere her şeyden önce çok önemli olduğu gibi kişinin gerçekten hak ettiği istihdam hayatı için ve onlara gösterilecek saygı ve verilmesi hak ettikleri onur için çok gerekli olduğunu hiçbir şekilde unutmamak gerekir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.